Merhabalar, bizden satın almış olduğunuz Logitech Unifying alıcılarınızı kendi mouse'unuz ile nasıl eşleştireceğinizi anlatacağım. İlk önce alıcıyı bilgisayarımıza bağlıyoruz. Ardından verdiğimiz linkten Logitech Unifying Software'ı indiriyoruz. Burada Download Now tuşu olacaktır. Kurulum basit. İleri ileri diyerek. Şimdi görmüş olduğunuz gibi programımız açıldı. Şimdi mouse'umuz şu anda çalışır durumda. Hemen buradan next diyorum. Mouse'umuzu bir kere kapat aç yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mouse'umuz şu anda bağlanmış bulunmakta. Buradan yes diyerek devam edebilirsiniz. Başka cihaz eklemek isterseniz gene aynı şekilde bu menüden devam edebilirsiniz. Şu anda ürünümüz kullanılabilir duruma gelmiş bulunmaktadır. İyi günler.